Hazır mısınız? Çünkü şimdi varoluşumuzun en temelindeki varsayımı, yani yaşadığımız bu dünyanın gerçek olup olmadığını sorgulayacağız. DePauw Üniversitesi'nden Michelle Lee Graham'ın tezinden yola çıkarak bu akıl almaz sorunun derinliklerine dalalım bakalım.
Şu an yaşadığınız hayat gerçek mi? Yoksa aslında çok ama çok gelişmiş bir video oyununun içinde misiniz? Evet, bu soru size de bir yerden tanıdık geliyor, değil mi? Sanki direkt Matrix filminden fırlamış gibi. Ama durun, bu sadece bir bilim kurgu fantazisi değil, aynı zamanda son derece ciddi bir felsefi tartışmanın da ta kendisi.
Peki bu fikir nasıl oldu da bir film senaryosu olmaktan çıkıp felsefenin en hararetli tartışmalarından birine dönüştü? Gelin bu argümanın arkasında yatan o şaşırtıcı mantığa birlikte bakalım. Bu fikri daha iyi anlamak için şöyle düşünelim. Dünya sanki devasa bir rol yapma oyunu, yani bir RPG gibi. Kendi kararlarımızı veriyoruz, bir özgürlük alanımız var gibi görünüyor, evet, ama yine de hepimiz sistemin temel kurallarına, yani mesela fizik yasalarına bağlıyız. Yerçekiminin dışına çıkamıyoruz, değil mi? Tıpkı bir oyunun kodlarının dışına çıkamayan bir karakter gibi.
Ve işte bu noktada sahneye filozof Nick Bostrom çıkıyor. Ortaya attığı argüman gerçekliğimize dair bildiğimiz her şeyi sarsacak türden. Buna simülasyon trilemması diyoruz. Yani üç seçenekli bir ikilem.
Bostrom'un simülasyon hipotezi temelde şunu diyor. Şimdi size sayacağım 3 şok edici önermeden en az biri mantıken doğru olmak zorunda, başka bir seçenek yok. Gelin şimdi neymiş bu 3 önerme, onlara bakalım.
İşte Bostrom'un argümanı bizi tam da böyle rahatsız edici bir yol ayrımına getiriyor. Önümüzde 3 tane kapı var ve birinden geçmek zorundayız. Peki neymiş bu olasılıklar?
İşte o üç sarsıcı olasılık. Birincisi, insanlık atalarını simüle edebilecek kadar ileri bir teknolojiye, yani o insan ötesi dediğimiz seviyeye ulaşamadan yok olup gider. Oyun biter. İkincisi, o teknolojik seviyeye ulaşırız ama etik, dini veya bambaşka sebeplerden dolayı bu tür simülasyonlar yaratmakla hiç ilgilenmeyiz. Ve üçüncüsü, en çarpıcısı, eğer ilk iki seçenek de yanlışsa, yani hem yok olmadıysak hem de bu simülasyonları yaratıyorsak, o zaman evrende sayısız, belki de milyarlarca simüle edilmiş dünya var demektir. E peki durum buysa bizim temel, orijinal gerçeklikte yaşama ihtimalimizle o milyarlarca simülasyondan birinde yaşama ihtimalimiz arasında nasıl bir oran olur? İstatistiksel olarak bir simülasyonun içinde olma ihtimalimiz ezici bir şekilde daha yüksek. İşte Bostrom'un bu üçünden biri doğru olmak zorunda demesinin ardındaki mantık bu.
Peki, bir anlığına düşünelim. Eğer üçüncü önerme doğruysa, yani bir simülasyondaysak, bu tanrı, kimlik ve benlik algımız için ne anlama gelir? Sonuçları gerçekten de baş döndürücü.
Size çok doğrudan bir soru. Sizi alıp bütün anılarınızla, hislerinizle bir simülasyonda yeniden yaratıklarını, yani bir nevi dirilttiklerini düşünün. O kopyalanmış bilinç gerçekten hala siz olur muydunuz?
Filozof Derek Parfit bu sorunu anlamamız için harika bir ayrım yapıyor. Diyor ki iki tür kimlik vardır. Niteliksel kimlik sizin mükemmel bir kopyanızdır. Her şeyinizle aynıdır, fiziksel ve zihinsel olarak. Ama bir de sayısal kimlik var ki o tek ve biricik olan orijinal sizsinizdir. Yani kopyala yapıştır yaptığınızda ortaya çıkan şey ile orijinal dosyanın kendisi aynı şey değildir. Ve işte işin can alıcı noktası da bu. Parfit gibi filozofların vardığı o biraz da ürkütücü sonuç şu. Simülasyondaki her yeniden yaratılışla birlikte sizin o orijinal sayısal benliğiniz aslında kaybolur, yok olur. Mükemmel kopyalar sizin gerçekten hayatta kalmanız anlamına gelmez.
Bu fikir teolojiye, yani Tanrı inancına bakışımızı da temelden sarsıyor. Doktor Eric Steinhart'ın da dediği gibi, eğer bir simülasyondaysak evrenimizin tasarımcısı ilahi bir varlık olmak zorunda değil, belki de sadece bizden çok daha ileri bir teknolojiye sahip, daha derin bir medeniyettir.
Şimdi de gelin bu işin ikinci boyutuna geçelim, algıladığımız dünyanın doğasını ve bu dünya içindeki seçimlerimizi, yani o meşhur özgür iradeyi sorgulayalım. Aslında bu fikir felsefede hiç de yeni sayılmaz. Yüzyıllar önce Platon'un o ünlü mağara alegorisi de benzer bir şeyi söylüyordu, hatırlarsınız. Bütün hayatları boyunca duvardaki gölgeleri izleyen mahkumlar için tek gerçeklik o gölgelerdi. Ama dışarıda bizim göremediğimiz çok daha gerçek bir gerçeklik vardı. Simülasyon fikri de bunun modern bir versiyonu gibi, değil mi? Ama tabii buna karşı çıkan bir görüş de var. Mesela filozof George Berkeley diyor ki, bir dakika, gerçeklik dediğimiz şey zaten bizim algılarımızdan ibarettir. Yani algılayamadığımız bir şeyin varlığını düşünemeyiz bile. Bu açıdan bakarsak, içinde yaşadığımız simülasyon bizim için tek gerçek haline gelir.
Peki ya özgür irade? Kant gibi filozoflar burada ilginç bir ayrım yapıyor. İçinde yaşadığımız bu algılanan dünyada, yani simülasyonun içinde, sistemin kurallarına bağlı olduğumuz için irademiz sınırlıdır. Hani o en baştaki video oyunu örneği gibi. Karakter oyunun kodlarının dışına çıkamaz. Belki de gerçek ve sınırsız özgürlük bizim asla erişemeyeceğimiz o dış gerçeklikte mevcuttur.
Ve şimdi tüm bu tartışmayı bir anda tersine çeviriyoruz. Belki bir simülasyonda değiliz ama bir simülasyon yaratmanın eşiğindeyiz. Peki bu bizim için ne anlama geliyor? Ve o gelecek sandığımızdan çok daha yakın. Cerrahların kullandığı artırılmış gerçeklik başlıkları, insan gibi sohbet eden Sofia robotu, insanüstü güç veren dış iskeletler ve tabii ki Neuralink'in beyin bilgisayar arayüzleri. Tüm bu teknolojiler bizi kendi sürükleyici sanal dünyalarımızı yaratmaya her geçen gün bir adım daha yaklaştırıyor.
İşte tam bu noktada karşımıza devasa bir etik endişe çıkıyor. Filozof Heidegger, yıllar önce teknolojinin bizi değer verilmesi gereken varlıklar yerine yalnızca kullanılacak kaynaklar olarak görmeye itebileceği konusunda uyarmıştı.
Simüle edilmiş bilinçli varlıkların yaratıcısı olursak bu tehlike ne kadar gerçeğe dönüşebilir düşünsenize. Bu da bizi analizimizin son bölümüne, yani bu tanrısal teknolojik gücün getirdiği o devasa ahlaki sorumluluğa getiriyor.
Bu etik tartışmada temel aldığımız metnin yazarı Michelle Lee Graham'ın tavrı çok net. Diyor ki, insan hayatının değerine potansiyel olarak zarar vereceği için sağlayacağı fayda ne kadar büyük olursa olsun bu tür ata simülasyonları yaratmaktan kaçınmalıyız. Yani o kapıyı hiç açmamalıyız.
Ve sizi tüm bu etik ikilemi özetleyen o nihai soruyla baş başa bırakıyoruz. Eğer bir evren yaratma gücünüz olsaydı, bunu yapmalı mıydınız? Bu sadece teknolojiyle ilgili değil, aynı zamanda insan olmanın ne anlama geldiğiyle ilgili bir soru.